Son bölüm Astrobotları alacağız. Bunlar çıkıyor zaten. Puzzle parçasına vurduk. Burada vurguncu bölümünde üçüncü bölge, boss'tan sonraki bölüm Nathan Drake bölümü. Buradaki astrobotları toplayacağız. altı tane astrobotumuz var. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bakalım kaç kere öleceğiz bu sefer. İlla bir iki kere ölüyoruz da. Ne kadar az o kadar iyi. Allah'tan geriden başlatmıyor. Hadi bakalım. Hayt. Devam. Silah güzel. Ne oluyor lan? Orası kenar mı? Yo. Astro bot için devam. Soldan. Bunları siper olarak kullanabilirsiniz. Siper yeri var zaten bu bölümde bayağı bir. Buradan karşıya. Karşıdan yukarı. İlk Astrobotumuz burada. Astrobotumuz. Birincisi burada. İkinciyle devam edelim. Bunlarda ne var ya? İkincisi için devam ediyoruz. Buradan karşıya. Buradan. Buraya çıktığınızda şu sağda bir arkadaş var. Onu vurun. İp sarkıtıyor. İpten bu tarafa. Buradan da uçağın üstüne. İkincisi de burada. Hop, bombalar, tuzaklar varmış. Bir daha açmayalım o zaman. Bunları da indirdikten sonra uçaktan aşağı atlayıp üçüncüsü için devam ediyoruz buradan.
Buraya geldiğinizde sağ tarafa. Bu tarafa gidiyorsunuz. Üçüncüsü burada. Sonra devam ediyorsunuz. Nasıl kaydın? Üçüncüyü aldıktan sonra devam. Karşıya zıplayamazdım ya. Burada saklanın arkadaşlar. Atıyorlar. Anam. Taşa takıldım. Devam. Buraya geldiğinizde şunu yakın, soldan devam. Dördüncü de burada. Beşinciye doğru devam ediyoruz. Uf, sıyırdı. Güzel. Ateş eden var mı? Yok. Burada zıplayarak havadan geçmeyin. Bir kerem geçtim. Yani puzzle'ları toplarken bunu algılamadı. Ölünce daha geriden başlattı. Burada atlamayın. Kuş mümkün mertebe havada tutsun sizi. Hepsini vurduktan sonra atlayın. Burada da puzzle'ımız var. Ufak çaplı. Nathan Drake'e yakışır. Evet. İçeri doğru devam ediyoruz.
Bunları indirdikten sonra şurada çekiyorsunuz. Temizliği ise şöyle dönerek temizleyebilirsiniz. İpi görmediyseniz burayı açıp devam ediyoruz. Hangisiydi? Bu tarafta mıydı? İpi atlıyoruz. Yukarı. Astro bot için. Burası değil. Bir yukarı daha. Burası gideceğiniz yol. Burası değil. Yukarı devam ediyorsunuz. Arkanıza dönük. Astrobotunuz burada. Beşincisi. Yani çıkma yerine gelip devam edeceğiniz yere gelip yarıda bırakmayın. Ve sonuncusu, altıncısı da burada. Bu şekilde hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lokasyonları bu şekilde. Oyun sonu geliyor mu bilmiyorum. Geliyor gibi gidelim. Ama eğer bir gemi parçası verecekse kaydı sonlandırırım. Gemi parçası verebilir çünkü. Heyecan var diye devam ediyorum. Abo. Güzel bölüm. Lokasyonları bulduk. Anakartı da bulduk sanırsam. Vuracak mıyız? Aşağı daha kolay iniyor. Yukarıda karşılayayım ben bunu.
Aşağı kayması daha kolay oluyor. Bu şekilde hem astrobotları bulup astrobotları bulup hem de bölümü tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Keyifli bir bölüm. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Diğer astrobotları bulup kayıtlarını alalım. Bir sonraki bölümde devam edelim. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Görüşürüz.